Herkese merhaba arkadaşlar. Medyum Dolunay hocamızın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere büyü ile sevgiliyi geri getirme konusunda neler yapabiliriz, nasıl bir çalışmada bulunabiliriz, bunlardan bahsetmek istiyoruz. Bildiğiniz gibi sevgiliyi geri getirmek konusunda pek çok çalışma yapılıyor. Bu çalışmalar insanların isteğine göre şekilleniyor. Büyü ile sevgiliyi geri getirme konusunda ihtiyaçlara dair çok farklı seçenekler var. İnsanların aradığı, bulmaya çalıştığı, beklentilerine cevap olarak karşımıza çıkarttığı bu çalışmaların hepsini tek bir tıklamayla sizler de kullanabilir, özellikle ön plana çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda zaman kaybetmeyin ve büyü ile sevgiliyi geri getirme hizmetlerinden sizler de faydalanmaya başlayın. Bildiğiniz gibi arayışlarımız, cevaplarımız ve beklentilerimiz her zaman için kendini bizlerin karşısına çıkartacaktır. Biz de size bu anlamda daha gerçek, daha ciddi ve daha etkili bir fırsat sunmak istiyoruz. Sevgiliyi geri getirmek için büyü yaptırmaya ihtiyaç duyuyorsanız Medyum Dolunay hocamız bu konuda sizler için en hızlı çözümleri sunacaktır. sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı hattan Medyum Dolunay hocamızla alakalı en etkili büyüyü, sevgilinizi geri getirme büyüsünü öğrenebilir ve bizzat isminize özel bir büyü yaptırabilirsiniz arkadaşlar.